TikTok'ta izlemiş olduğum Araklı'nın yaylalarında altın madeni çıkarmak için e, harekete geçenlere bir tepki olmasıyla bir video hazırlamaya çalışıyorum. Şunu unutmayın arkadaşlar. E, değerli madencilik şu anda en kolay siyanürle yapılıyor. Siyanür maddesi de e, yediğimiz gıdalarda, elmada, erikte, araba egzoz gazlarında vesaire, parfüm, bunların içlerinde poşeti yaparken e, açığa çıkabiliyor. Ve şöyle bir şey var. Hem suyu etkiliyor bu madde, hem hayvanları etkiliyor, hem çevreyi etkiliyor, hem doğayı etkiliyor. Şimdi bizim e, şu anda dünyada en önemli şey tarım. Yani gıdaya dönüyor. Bu madenler, altın madenleri yüzünden bu sefer gıdadan mahrum şey e, gıdalardan ve sağlığımızdan mahrum kalacağız. Bizden sonra gelecek olan oğullarımız, torunlarımız belki de bizlere beddua edecek arkadaşlar. Şimdi naçizane kendi fikirlerimi sunacağım. Ben her zaman şundan yanayım. Ee, toprağa ilim, yani ilmini bildim mi toprak altın olur arkadaşlar. Bu yaylalarda ne yapılabilir? Hayvancılık yapılabilir. Ve hayvancılık sayesinde e, hiçbir yeri kazmadan, yapmadan bunun etini satarak, sütünü satarak, ne bileyim derisini satarak zaten bir gelir elde edersiniz. Ve bu gelirle de altın alabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Ee, bir de bakıyoruz bu altın madenciliği en yaygın Güney Afrika'dadır. Ama bakıyorsunuz ki getirisi çok yüksek derecede değildir. İhtiyaç vardır ama e, oraya yapılan yatırım tarıma yapılsın arkadaşlar. Ben ondan yanayım. Turizme yapılsın. Cennet gibi yaylalarımız var. Biz burada olmamıza rağmen bile biz çıkıp oralarda hava almaya çalışıyoruz. Şimdi sizlere bu Araklı'daki e, toplanmışlar arkadaşlar. Şunu izletmek istiyorum.
Çıkarıyorlar. Oradaki hiç hiçbir slogan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sloganı olamaz, olmamıştır da. Ve buna en çok itiraz eden Anahtar, Anahtar Partisi'nin değerli ilçe başkanı. Yemin ederim gelip koluna gireyim kardeşim. Araklı Dere Vadisi'nin istediğin sloganı bağır. Vallahi seninle bağırmayan
Burada başkanımız Araklı C H P ilçe başkanı ve bu e, şeylere diyelim ki Tepki e, yürüyüşüne bütün ilçe başkanları katılmış. Ama AK Parti'nin ki katılmış mı bilmiyorum. Nitekim şu anda belediye AK Parti yönetiyor ve büyük ihtimalle belediyeden onay almışlar diye düşünüyorum. Ama üzülüyorum. Sonuçta bir de belediye meclisi vardır. Meclis şey vardır. Ee, buradan bu kararlar nasıl geçiyor? Nasıl bizim bu e, hazinemiz, kendi malımız böyle birilerine peşkeş çekiliyor? Bugün orayı veren yarın öbür tarafları da verecek. İstemiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Taş devrinde yaşayalım ama o altın madeni arama faaliyetleri bizim yaylalara uğramasın. Onun yerine devlet bir şey buraya yollayacaksa turizmci iş adamlarını yollasın ve o yaylalara güzel yerler yapsın ve insanlar gelip rahat nefes alsın. Ya muazzam yerlerimiz var ama fuzuli fuzuli iş yapmaktan dolayı o yerleri değerlendiremiyoruz. Herkes kendi kafasına göre oralara çökmüş. Devlet buraları düzeltsin. Ben de buradan bu rahatsız olunan slogan, yani direne direne kazanacağız. Ne diyecek? Adam ne demesi lazım? Direnirsen kazanırsın. Bu e, boykot etme, eylem yapma, bu bizim hakkımız yani. Siz bir yerde bir şey gördünüz diye oraya çökmeyin. Ha bunu çıkaracaksa da Araklı çıkarsın. Gelip elin gavuru, gelip elin yabancısı çıkarmasın. Ha gene de karşıyım. Alternatif olarak tarıma yönelilmeli ve buradan ne kadar altın çıkaracağını uğraşacağını dedi. Onun yerine turizme güzel yerle yap oraya. Ne bileyim yemek yeriydi vesaire, gezme yeriydi. Gelsin yurt dışından da insanlar gelsin, onun pazarlamasını yap, bir nefes alsın ya. Etini yesin, yemeğini yesin, o yaylanın havasını çeksin. Hayvanları görsün, herkes rahat etsin. Evet, devam edelim.
Kalpsiz bir adam olsun. Ne diyeyim sana güzel kardeşim? Bunu, bu, yani direne direne kazanacağız. Başka ne diyeceğiz? Ben bilmiyorum ki. Direne direne kaybet, kaybedeceğiz mi dememiz lazım? Ya da öyle
Yani duyuyorsunuz, direne direne kaybedeceğiz mi dememiz lazım diyor. Çok doğru. Araklı'nın nabzı, buna da e, galiba gazete. Onları da tebrik ediyoruz. Ve inşallah tez zamanda da yani şöyle yapılması lazım. Birincisi Araklı Belediyesi'nin önünde toplanmamız lazım. Bir ikincisi kaymakamlığın önünde toplanmamız lazım. Nitekim ki bunların ikisi de oradadır. Bir üçüncüsü de e, Merkezde, merkezi bir yerde toplanmamız lazım. Bunu e, işte bu siyasi partiler organize etmeleri lazım. Biz halkız, vatandaşız, işimiz gücümüz var. Bunları e, takip edemiyoruz. Ama onların işi de bunları anlatmaktır. Eğer o görevlere gelmişseler Araklı'nın e, bir zarar görecekse insanlara gezerek, gerekirse uyumayarak anlatması lazım. Şu an bu yetkide olanlar maalesef pek umursamıyorlar ama bilmiyorlar ki günaha giriyorlar. O yüzden bu siyasi partiler olsun, e, belediye, kaymakam vesaire burada bu halka zarar gelecek, Araklı'ya zarar gelecek işlere imza atanların eli kırılsın. Hem bu dünyada hem ahirette de yüzleri gülmesin inşallah diyorum ve devam ediyoruz. Ha bir de e, şey de yapılması lazım. Her yere gidiyoruz. Toplanılacak Trabzon Belediyesi'ne, Trabzon Kaymakam şey Valiliğine ve oradaki bazı yerlerde de gösteri yapmamız lazım ki bu iş engellensin. Bir de bu madende çalışanlara arkadaşlar ne ekmek ne su hiçbir şey bu ilçelerden verilmemesi lazım ki siktir olup gitsinler.
Demeleri gerekiyor. Ben işte eylem eylem. Eylem. Bunu bir yere, bunu bir yere alamazsın arkadaşlar. Bunu bir partiye bağlayamazsınız. Ben bunu asla üstlenmiyorum. Asla Cumhuriyet Halk Partisi adına bunu yani Araklı kazanacak. Biz hep beraberiz. Hep beraberiz arkadaşlar. Bunun sloganı yok. Ve asla kabul etmiyorum. Ve öyle bir şey hissettinizse herkesten özür diliyorum. Siz bir slogan bulun, vallahi onu bağıralım. Kurtuluş yok abi, kurtulmayalım ama o yayla kurtulsun. Abi dirine dirine kazanmayalım ama o yaylamız kazansın. Bu
Evet, Araklı Nabzı izleyicileri, Araklı Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Veci Solmaz'la birlikteyiz.
Evet, tebrik ediyorum C H P e, ilçe başkanını, gerçekten güzel konuşmuş, yapıcı konuşmuş. Yani böyle e, önemli bir konuda birlikte olmamız lazım. Orayı, o yaylalarımızı ranta çevirmememiz lazım. Gerçekten su bile içilmiyor arkadaşlar. Hayvanlara verdiği zarar, doğaya verdiği zarar muazzam. <clears throat> İstemiyoruz. İnşallah e, yani bu sonuçta AK Parti istemese bu iş olmaz. Demek ki AK Partilerde ne olmuşsa orada bunu kabul ediyor diye düşünüyorum. Şimdi biraz ileri saralım arkadaşlar.
Bütün oradaki yönetici arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Video uzamasın.
Ki böyle bir gündemi gündemde tutabiliyorlar, Araklı'da paylaşabiliyorlar ve bu Karadere Vadisi'nin sorunlarını gündeme taşıyorlar. Burada asla bir siyasi argüman olamaz. Yok orada kurtuluş yok abi, kurtulmayalım ama o yayla kurtulsun. Abi dirine dirine kazanmayalım ama o yaylamız kazansın. Bunların hiçbirisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sloganı değildir. Bunlar bir sözdür yani, söyler geçersin diyorum ama
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi. Ya olabilir belki bir slogan Cumhuriyet Halk Partisi'ne de uyar. AK Parti'ye de uyar. Anahtar Parti'ye de uyar. Ya bunu anlamıyorum. Bundan niye rahatsız oluyorlar? Adam A diyor, bunlar at anlıyor. Yani bir acayip konuşma özgürlüğü neredeyse sıfırlanmaya başladı ya. Biz bile tedirgin oluyoruz konuşurken. Acaba yanlış bir şey mi konuşuyoruz? Bir ülkenin gelişmesi, ilerlemesi için düşünce özgürlüğü olması lazım. Hele bilim adına, hele e, ülkenin yönetimi adına, siyaset adına bunlar buralarda özgürlük olması lazım. Siz belki güzel bir hayat yaşıyorsunuz ama karşı taraf zor bir hayat yaşıyor. Şimdi demezsiniz ki biz zor bir hayat yaşıyoruz. Öbürü de rahat yaşayan villalarda, köşklerde, yaylalarda, saraylarda sus yalancı mı de- demesi lazım. Evet, zor bir hayat yaşıyor. Onun yaşadığı hayatı sen nereden bileceksin? Allah'tan başkası bilemez. Devlet de bilemez. Devlet gidip ona soracak. Bakacak, araştıracak. Devletin ne olduğunu unuttunuz. Devlet dayak vurma, hapse atma, korkutma yeri değil ki. Yaşatma yeri ya. Sopayı almışsınız elinize, geleni gideni dövmeye çalışıyorsunuz. Bir şeyler yapılmış şimdi, ödenmesi gereken borçlar var, vergilere sarılmışsınız. Üretimden değil, tüketimden işi döndürmeye çalışıyorsunuz. Köprü bedavaya yaptık diyorsunuz. Onu da nasıl yapıldı ben size söyleyeyim. Köprünü alan, anlaşan firma gidip bir bankadan kredi çekiyor. Gene vatandaşın, milletin parasıyla o köprüyü yapıyor. Ve her geçen gidenden de yedi yüz elli lira alıyor. Hadi geçen gene kullanıyor parasıyla. Ha biz de hiç geçmeden ödüyoruz. Bunların hep durumlar ortaya çıkacak. Ne ne verildi, ne kadar alındı. Bunlar gizlenemez. Hangi şirketler buralara ortak? Yapmayın ya. Düşünün, Allah inancı olmayan insanlar Müslüman idarecilere, siyasetçilere diyor ki kul hakkından korkun. Kul hakkından korkun. Tüyü bitmemiş yetimin hakkından korkun diyor. Haram zıkkım olsun. Hiçbir emek harcamayıp da e, milyon dolarları götürenler. Haram zıkkım olsun. Yemek nasip olmasın. Çoluk çocuğunuzdan çıksın.
Ondan sonra iş yapıp çok kazanıp da bunun vergisini vermemek için elli bin takla atanlar. Onlar kendilerini biliyor. Haram zıkkım olsun. Ne olacak yani? Okyanuslar, denizler, her şey sizin olsa ne olur? Alacağınız bir kap, bir kap sudur yani. Gelin hep birlikte kendimize gelelim ve biz hadi neyse gene Allah'a şükürler olsun beterin beteri var. Bir şekilde dönüşülüyor. Enflasyon çok yüksek, alım gücü düşmüş. Önceden sıfır arabaya biniyordular, ikinci ele binmeye başladı ve şu anda motosiklet artmış. Gerçi benim işime geliyor. Ben motosiklet, bisiklet tamircisiyim. Kalite ne kadar düştükçe arıza o kadar fazla olur. Ama şu vardır, benim vicdanım el vermiyor. Ağzım böyle dese bile ben gene insanlara şu şu kalitelidir, şundan alın, böyle yapın diye hatta e, YouTube'u da o yüzden açtım. İnsanları bilgilendirmek için, kendimi bilgilendirmek için böyle bir yola girdik. Bu sonuçta milli bir servettir. İnsanlar tabii niye kalitesiz ürün alıyor? Alım güçleri düşmüş. Zaten Türkiye'de en zor yaşanılacak yer coğrafi olarak, ekonomik olarak Türkiye. Çünkü çok aşağıda kalıyor. Rize burası. Çünkü ulaşım sıkıntılı. Zamanında tren yolu da yapılmış olsaydı buraya, o zaman biraz daha gelen malzeme ucuz olacak. Yapılmamış, şimdi yapılmaya başlanıyor. Ee, İnşallah tez zamanda yapılır. Evet, şimdi zararlarına bakalım. Evet, şimdi dostlar, şuradan yazı şeyini, evet, yazı şu anda okunaklı. Şöyle bastığımız zaman yazı okunmuyor güzel. Yazı güzel okunsun. Evet. Şimdi şöyle özetlemek gerekirse bu Türk Veteriner Hekimleri Birliği, yani hayvan hayvanlara bakan hekimliğin şeyinde görüldüğü gibi diyor. Burada altın madenciliği, siyanür ve çevreye zararları. Evet. Türkiye'de bir ara Erzincan'da İliş'te altın madeninde dokuz kardeşimiz şehit olmuş ve o zaman da gündeme gelmişti.
Ee, bu diyelim ki altın, gümüş ve diğer benzeri değerli metaller çıkarılırken oldukça zehirli olan siyanür, sodyum siyanür kullanılmaktadır. Ekonomik olması gerekçesiyle neredeyse yüz yıl aşkın süredir altın madenciliği yapılan her yerde uygulanmaktadır. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de derelerden su yoluyla, arıtma yoluyla altına ulaşıyorlar. O sağlıklı olan. Evet. Siyanür nedir? Siyanür aslında doğada siyanür tozu veya gaz şeklinde bulunan doğal olarak oluşan bir maddedir. Daha çok siyanogenetik glikozit içeren bitkilerin yenmesi sonucunda sindirim kanalında bulunan beta glukozidaz enzimi ile parçalanması sonucu açığa çıkan siyanohidretlerin yine bitkinin parçalanması sonucu açığa çıkan emülsille hidrolize olmasıyla üretilir. Evet. Çevre ve hayvanlara bulaşması. Siyanür hayvanlara gaz şeklinde ise solunumla, tuzlar şeklinde ise ağız yoluyla girer. Bunun yanında yukarıda sayılan bitkilerin tüketilmesiyle sindirim kanalında da oluşur. Ancak doğal olarak oluşan bu siyanür yüksek miktarlarda tüketilmediğinde vücutta hızla metabolize edilerek hiçbir zarar vermeden dışarıya atılır. Evet, görüyorsunuz, çok hızlı olduğu zaman sıkıntı oluyor ama yavaş olarak alındığı zaman vücut atabiliyor bunları. Olumsuz koşullar altında yetiştirilen bitkilerin içerdiği glikozit miktarı arttırıldığında sindirim kanalında oluşan siyanür miktarı da artış olacağı ve hayvanlar bundan dolayı zehirlenebileceği de unutulmamaktadır. Siyanürün etkileri. Siyanür en hızlı etki eden zehirlerden biridir arkadaşlar. Ve zehirlenme belirtileri birkaç dakika içinde ortaya çıkar. Klinik belirtiler ağızdan alındıktan sonra yalnızca birkaç dakika sürdüğü için hayvanlar genellikle ölü bulunur. Zehirlenmenin en sık gözle-, gözlenen ilk belirtisi kanın oksijen taşıma kapasitesinin azalması nedeniyle solunum hızı ve derinliğindeki artıştır diyor. Sonuca gelelim arkadaşlar. Sonuç: siyanürle kıymetli metal madenciliği yapılan yerlerdeki tahribatın büyüklüğü ve günümüze kadar en fazla altın çıkaran Güney Afrika Cumhuriyeti gibi ülkelerin bile bundan yeterince çıkar sağlayamadığı göz önüne alınacak olursa bu faaliyetlerin yarardan çok zarara neden olduğu görülmektedir. Bu nedenle çevrede tahribata neden olan ve yarardan çok uzun vadede ciddi hayvan, insan ve çevreye zararlı olacağı su götürmez bir gerçek olan bu türden madenciliğin özellikle tarım ve hayvancılığa elverişli olan yerlerde sonlandırılması en büyük dileğimizdir. Çünkü gelecekte toplumun en çok ihtiyacı olan şeyin gıda olduğu ve gıdanın da kaynağının tarım ve hayvancılık olduğu değerlendirilmelidir.
Unutulmamalıdır ki altın veya değerli madenlerden mahrum kalmak insanın gıdalardan mahrum kalmasından daha fazla zarar vermez. En fazla konforu bozulur. Ama yaşayabilmesi ve üretebilmesi için tarıma ve hayvancılığa ihtiyaç vardır. Evet, bunu hazırlayana teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İmkanı olan bu videoyu paylaşsın. Dediğim gibi ben şayet bir siyasi parti lideri olsaydım, şey ilçe başkanı, ilk önce yapacağım teşkilatımla birlikte Bele, e, Araklı Belediyesi'nin önü, sonra zaten kaymakamlıklarda orada bir gösteri yapmak, sonra Araklı merkezde bir gösteri yapmak ve daha sonra bunu Trabzon'a taşımak ve en son Ankara'ya gitmek. Bugün herkes gezmeye gidiyor ve bunu ekonomik olarak olsun şey olarak biz e, Araklı'da gönüllü diyelim iş adamları vesaire vardır. Ama onlardan ricamız, biz işim, işimizde gücümüzde olan insanlarız. Bunları sizler yani o koltuklara gelmişsiniz. Lütfen bağırın, çağırın, uyumayın ve bu e, yaylalarımıza bu hastalık bulaşmasın. Ama bu AK Parti diyelim ki belediyesi olduğu sürece ben inanıyorum ki onlar bir şekilde yolunu bulup oraları peşkeş çekecek zenginlere diye düşünüyorum. Ve sizden ricam, ne olursa olsun geleceğiniz için o altın madeninin işlerini yapmayın arkadaşlar. Ve kim yapıyorsa ondan uzak durun. Yani bir ne bileyim yani bir tek bizim insanımız yapar bunu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İmkanı olanlar paylaşsınlar kardeşlerim.